Evet, herkese merhaba yeniden. Bugün sizlere bazı son dönemde yaptığım kripto para yatırımlarını anlatıyor olacağım. Bazı paraların üstünden gidiyor olacağım ve bu tarz videoları bir miktar daha çekiyor olacağım. Ee, şey olarak düşünmeyin, hani ben şu sürekli sepet açıklayan kişilere bayağı kızıyorum. Yani her hafta bir sepet açıklıyor, işte şu para şu kadar altmış x kazandıracak, yüz x kazandıracak diye bir sürü YouTuber'ımız var. Onlar gibi olmayacak. Ee, burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Ee, çünkü kripto para dünyası son derece riskli. Yani dokuz bin tane para var ve bu paraların bir kısmı birbirinin çok çok benzeri. Ee, benim burada az sonra anlatacağım paralar da benim ve e, danışmanlık yaptığım insanların e, aldırdığım paralar olabiliyor. Hani biz bunu belirli bir noktaya geldiğinde satıp çıkıyor olacağız ya da uzun vadeli tutacağız. Onu şu anda kestiremeyiz. Çünkü öyle şeyler oluyor ki bir projede çok güzel bir gelişme oluyor. Tam satmayı düşünürken satmaktan vazgeçebiliyoruz. Bir arkadaşım şu resmi gönderdi. Çok hoşuma gitti. Bunu şunun için koyuyorum. Son zamanda yüzde otuz, yüzde kırk getiriyi beğenmeyen insanlar var. Hani buradaki kişinin terlik fırlatma şeyi son derece makul bu kişiler için. Yani yüzde otuz, yüzde kırk dolar bazında özellikle bir iki ay içerisinde kazanmayı nasıl bu kadar az görebiliyor insanlar? Şu yüzden görüyorlar. Daha ayı piyasasına girip de ne olduğunu yaşamadılar. O yüzden bu onlara gelsin diye böyle bir resmi de koymuş olayım. Şimdi e, anlatacağım paralar şöyle, özetle şunu söyleyeyim. Şimdi şurada canlı yayında da işte haftada bir pazartesi canlı yayın yapıyoruz ve üç yüz altmış beş günlük on iki paradan oluşan bir e, sepet hazırladım biliyorsunuz. O sepet yaklaşık yüzde otuz kârda şu anda bir aylık dönem içerisinde. Yani o tabii bizim uzun vadeli yatırım yapmayı hedeflediğimiz şeylerden, e, bir sepetten bir tanesi. Yani onun içerisindeki projelerin çok büyük bir kısmını, e, zaten çok uzun zamandır takip ediyoruz ve yeni projeler de var. Onları da dahil ediyoruz. Onun dışında ben kişisel olarak nasıl yatırım yapıyorum onu da anlatayım size. Birincisi, tüm paramın hepsini kripto paraya koymuyorum. Ben mutlaka farklı alanlara da koy, koyuyorum. Örneğin borsaya mutlaka, dövize mutlaka koyuyorum. Belirli bir kısmını da kripto paraya koyuyorum. Kripto paraya koyduğum kısmın tamamını da böyle e, uçuk kaçık paralara koymak yerine genellikle tabii bizim bir ekibimiz var. Ciddi bir analiz yapıyoruz her proje çıktığında ve yaptığımız analizleri de daha sonra gözden geçiriyoruz bir yanlışımız var mı diye.
Ciddi paralara koyuyoruz ama ciddi paralara koymak dışında, yani geçmişten beri gelen projelere koymak dışında o projelerin gidişatını izliyoruz. Bir de belirli bir kısmını, ki bu yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında değişiyor. Yani tüm paramızın, kripto para için koymuş olduğumuz tüm paramızın yüzde yirmi beş yüzde otuzunu da yeni projelere ayırmayı tercih edebiliyoruz. Bu yeni projeler umut vaat eden projeler olabiliyor ya da gelecekte belirli bir noktaya gelmesini umduğumuz projeler olabiliyor. Ben bugün bunlardan iki tanesini size anlatıyor olacağım. Bunun dışında da aslında projeler var ama video çok uzamasın diye bugün iki taneyle sınırlandıracağım. Bir tanesi Litentry. L I T diye kısaltması var. Bugün gördüğünüz gibi ciddi de bir yükselme yaşadı. yüzde yirmi altı nokta altmış sekizlik bir yükselme yaşadı. Şurada bir günlük grafiğe bakarsanız bu ilk çıkışlara aldanmayın tabii. Yani sıfır nokta yirmi beşten e, o ilk anda inanılmaz yükselebiliyor. on sekiz dolarlar değerini görmüş. Daha sonra şurada bakın şuralara kadar gelmiş. Buradaki fiyata bakarsanız on dört dolar en yüksek değeri. Buradaki de benzer şekilde on dört nokta yetmiş sekiz dolarlık bir yükselmeye işaret ediyor. Bugün ne oldu da Litentry bu kadar yükseldi? Litentry ile ilgili Binance bir açıklama yayınladı. elli bin dolarlık bir e, ödül vereceğini açıkladı. dokuz Nisan'da başlayıp on beş Nisan'da bitecek e, bir ödül. Burada da farklı farklı işte e, ödül seçenekleri var, görüyorsunuz. İşte yeni kullanıcı e, satın alırsa şu olacak, yarışmada şunu sağlayanlar bu olacak tarzında bilgileri veriyor. Peki biz buna niye girdik? Ne zaman girdik? Aslında ta şurada girdik. Yani ilk çıktığı zamanlarda girdik. Ee, Binance Litentry'yi Launchpool üzerinde sundu ve o zaman içerisinde öncesinde Litentry'yi e, kazarak e, belirli bir e, Litentry ürettik. Sonrasında da satın alarak işin içerisine girdik. Ne peki Litentry? Yani önemli olan nokta o aslında. Ne ilginç geliyor bize? Şurada görüyorsunuz, hani amacı nedir dediğinizde e, Decentralized Identification yapmayı hedefleyen bir proje bu Litentry. Burada farklı işte ne zaman çıktı, nereden ne aldı, ne kadar parayı Litentry'yi ne kadara ayıracak tarzında burada bilgiler de var. Toplam yüz milyon tane supply'ı olacak bunun. Burada işte initial olarak on sekiz milyon tane yapıldı. Bunun üç milyon tanesi de Binance'in launch pool'unda oldu.
Niye böyle bir projeye yatırım yaptık? Ee, birincisi yüz milyon tane var. Yani şunu düşünün her zaman. Bir projeden almadı, yani şunu söyleyelim. Coin almadığınız sürece, elinizde bulunmadığı sürece gelecekte yapacağı primlerden yararlanamazsınız. yüz milyon tane olması bunun önemli bir şey. Ama yüz milyon tane olup dandik bir sürü de proje var. Onların hepsine de kanmayın. İşte burada genel bir fiyatını görüyorsunuz. Yeni çıkmış bir e, ürün. Farklı yerlerde listeleniyor olması önemli. Şurada görüyorsunuz. İşte Gate nokta i o'da, Uniswap'ta vesairede e, listelenmeye başladı. E, bu da önemli bir değer kazandırıyor e, bu paraya bizim için. Yani sonuçta buradaki hani bu yüksek bir fiyat olabilir bu arada. Siz kendiniz değerlendirip yüksek mi değil mi onu değerlendir almak istiyorsanız tabii. Yani dediğim gibi yarın bir dolara düşer, sıfır nokta bir dolara düşer, proje ekibi dağılır, onu bilemem. Ama şuradaki rakamlarda bu projeye ilişkin bir ilgi olduğunu gösteriyor. Bu da önemli aslında. Yani sonuçta birileri ilgilenecek ki alsın, satsın ki bunun üstünde işlem olsun. Bu da boş değil. Genelde Binance bunu yapıyor. Yani elli bin dolarlık bir ödül dağıttığını duyurur duyurmaz gördüğünüz gibi yükselmeye başladı. Yani diyor ki ben bunu iki ay önce çıkarttım ama bu projenin hala arkasındayım anlamına geliyor bu, bu tarz yaptığı şeyler. İkinci tanıtmak istediğim şey L T O. L T O diye bir başka proje var. Burada CoinMarketCap'ten açıklamalarını görebilirsiniz. Geçmişten gelen bir proje bu. Yani iki bin on dokuzda, e, gelmiş bir proje. dört yüz milyon tane maksimum supply'ı var ve şu anda iki yüz seksen milyonu dolaşımda görünüyor. Ee, yine bu projeye girdik. Niye girdik? Çünkü business to business özellik sunmayı hedefliyor ve burada G D P R vesaire, yani bu, e, özellikle Avrupa Birliği'nin veri koruma, kişisel verileri koruma vesaire gibi şeyleri de, e, önemsediğini gösteriyor. Proje ekibine de bir miktar baktık. O da hoşumuza gitti. Binance'e sonradan girmiş bir proje. Aslında daha önce Uniswap vesairede bulunan bir projeydi. E, sonradan girince, e, Binance bunu, tabii Binance'ın ekibi de belirli bir miktar araştırıyor ve farklı, gördüğünüz gibi farklı marketlerde de alım satımı yapılıyor.
Bu da hani rakamsal olarak e, L T O'da güzel şeyler vaat ediyor görünüyor ki şurada görüyorsunuz sıfır nokta sıfır dokuzdan sıfır doksana, yani on x yapmış bir para aslında bu. Ee, göre dikkat edecek olursanız, hatta şuralardan bakarsanız on x'ten de fazla yapmış. Ha, daha fazla yapabilir mi? Yapabilir de yapmayabilir. Ama az önce söylediğim kural çerçevesinde biz buna yatırım yapıyoruz. Yani şunu görüyoruz. Diyoruz ki e, toplam paramızın yüzde yetmiş yetmiş beşi sağlam paralarda olsun ki biliyorsunuz mesela diğer şeyi takip edenler, üç yüz altmış beş günlük şeyi takip edenler görmüştür. Komodo'ya yatırmıştık değil mi? Bir buçuktan yatırmıştık. Şimdi dörtlerde, yani yüzde yüzün üstünde yüzde iki yüze yakın neredeyse kar ettik bundan. Böyle olunca da tabii ki ne yapabiliyorsunuz? Belirli bir paranızı yüzde otuz kadar kısmını, mesela biz yüzde yirmi beş yüzde otuz kadar kısmını farklı projelere yatırabiliyoruz. Hani bunların ne olacağını gelecekte göreceğiz. Bunlardan bizim belirli bir çıkış stratejimiz var yalnız. Buna dikkat edin. Yani biz diğer kişileri eleştirdiğim insanların durumuna düşmek istemem kesinlikle. Ya ela, işte Litentry'yi anlattın bize, L T O'yu anlattın sonra düştü demeyin. Çünkü unutmayın biz hep uzun vadeli yatırımcıyız. Yani nedir? Ben bu projede bir yıldan fazla bekleyebilirim. İki yıldan fazla da bekleyebilirim. Litentry'de de öyle. Ama projede bir aksaklık görürüm, yavaşlama görürüm. O zaman da erkenden de çıkabilirim. Onu bilemeyiz. Yani biz bu projeleri portföyümüze aldıktan sonra mutlaka devamını da getiriyoruz. Sürekli okuyoruz. Bu projeyle ilgili yeni bir gelişme olmuş mu vesaire diye sürekli bakıyoruz. Yani buradaki örneğin kritik bir yazılımcı ayrılır buradan. Bu önemli bir gelişmedir. Onları da takip ediyor olmanız lazım. Yoksa hurra işte şunu alalım, hurra bunu alalım tarzındaki bir yatırım stratejisi çok fazla işe yaramaz. Bu arada videoyu ilk kez, hani benim videoları ilk kez izleyenler için şunu da belirteyim. E, silkeleme işleri çok fazla başladı. Bunun şiddeti büyüyerek devam edecek. Ona çok dikkat edin. Yani paralar çok fazla inip çıkmaya başlayacak artık. Yani buradaki yeşilliklere bakmayın. Tekrar yeşil olacak, tekrar kırmızı olacak. Ee, ve ayı piyasası geldiğinde, henüz gelmedi. Hala çok fazla insanın talebi var. Henüz gelmedi o yüzden, ama er ya da geç gelecek. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
O güne kadar da alacağınız şeylere dikkat edin diyerek bu videoyu da burada sonlandırmış oluyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, bu tarz videoları artık ufak ufak çekiyor olacağım. Hani çok fazla soru geliyor çünkü hocam ne alıyorsunuz siz, ne yapıyorsunuz, ne yatırım yapıyorsunuz tarzında sorular çok sık geliyor. Bunlar bizim yatırımlarımız ama dediğim gibi zaman zaman bunların bir kısmından kar satışını görüp çıkabiliriz. Bazen dediğim gibi yani iki saat sonra bir haber gelir. Ya Litentry'yi uzun vadeli almıştık ama veya L T O'yu uzun süreli almıştık ama bir bakarsınız ki o haber nedeniyle hemen satış da yapabiliriz. Bunu asla unutmayın. Bu tarz videoları çekip koyacağım dedim ve bunları artık abone olanlar görsün diye sadece hani abone olanlar ve bildirimleri açanlar görebilecek. Burada da diğer videolarım var zaten, çok farklı konularda video çekmeye çalışıyorum. Farklı farklı alanlarda. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.